Wo Eroina.
Merhaba.
Merhaba, bugün sizlerle değişik atıştırmalıkları tadıyoruz. Başlıkta Fransız atıştırmalıklarını tadıyoruz diye gördünüz.
Evet ama ayrıca Türkiye'de olan ve bizim daha önce tatmadığımız birkaç atıştırmalık daha var.
Ama evet. Ve bu sefer konuklarımız da var, Aslı ve Eda.
Evet. Onların da tattıklarındaki ilk tepkilerini sizlerle paylaşacağız.
<laughs>
Onları da göreceksiniz. Umarım hoşunuza gider.
Ve keyifli seyirler. Şimdi başlayalım.
Monoprix'in bir şeymiş. Biscuits Petit Déjeuner. Toi, Sera, neyse. Fransızcam bitti burada.
Biscuit petit déjeuner trois céréales petit de chocolat adı.
Açabiliriz.
Bu kurabiye tarzı bir şey sanırım. Bakıyoruz.
Açıyorum. Ay, heyecanlı mısın?
Ben çok heyecanlıyım.
Beni beklemeden yedi. <laughs>
Niye bekliyorum ki?
Çok çirkin bir tadı var.
Güzel güzel.
Çok güvenemediğim için ikiye böleceğim.
<laughs> Üçe bölündü.
Evet.
Evet. Çok güzel.
Ya diyet kurabiyesi gibi bence.
Ben beğendim. Ben beğendim yani.
Ben pek beğenmedim çünkü ne bileyim çikolata tadı yok. Hani diyet kurabiyesiymiş gibi.
Mükemmel. O kadar fazla tavsiye ediyorum ki Fransa'ya gidince ilk marketten bunu alın.
Ay bir dakika. Evet. Gerçekten çok güzel.
Değil.
Çok beğendim.
Pembe olana geçiyorum. Bu çok tatlı ve en çok bunu merak ettim nedense. Üzerinde Bodua, gerisini okuyamadığım kedi diline benzeyen bir şey böyle.
Evet.
Boing doing. <laughs> Bu ne harfi? Bir dakika.
O, E birleşik oluyor. Öf diyor.
Auf, aux, o.
Bu da O, Öf, Fraise oluyor. Tabii okuyabilseydi her şey daha güzeldi ama.
Kruvasan yazıyor üstünde.
Açalım. Ben açayım mı?
Ben açacağım.
Ben açacağım.
Hayır. Yalnız bu bildiğin kedi dili.
Hakikaten. Oha.
Çok iyi bir şey beklemiyorum.
Ben de iğrenç gibi bir şey geliyor. Suyu hazırla. <laughs>
Yumurta gibi. Bak yine ben. <laughs> Yumurta gibi kokuyor.
Yalnız bu atıştırmalık değil.
Bu kedi dili değil. Bu gayet atıştırmalık bence.
Ama tadı çok güzel.
Allah için ikiye bölelim. Beğeneceğimi zannetmiyorum.
Ya, hayır, ben bu kadar yemem.
Ben de.
Hadi onu da çıkar.
Ama ben de beğendim.
Benim çok hoşuma gitti. Kedi dili ise de bence atıştırmalık olarak yeniyordur yani.
Ben <clears throat> beğenmedim.
Ben beğendim.
Sıradaki neymiş? Bu da kurabiyemsi bir şey sanırım.
Palmiers, Feuillettes et Dores.
Et Dores değil mi ya? <laughs> Et yazıyor orada.
Il vous feront grimper au cocotier. <laughs>
Palmiye. Tavuk. Hayır, et dördes.
Palmier, Fölü, T, E, Dor tarzı bir şey. Dohe tarzı bir şey. Il vous feront grimper au cocotier. Yani kokonatlı bir şeymiş.
İyi, böyle hepsi pakette çünkü bayatlamaz yani hepsini yiyemezsen. İnanılmaz garip bir şey. Bu kurabiye değil.
Hepsini. Üstü mü Hindistan cevizli bunun?
Çok garip. Tadı inanılmaz garip yani. Kruvasanın şey hali gibi değil mi? Kurabiye tuzlu bir şey hali gibi.
Acıktığın zaman yemek için çok iyi bence.
Aa.
Okuldaki kruvasana benzemiyor mu tadı?
Sen hayır, hayır.
Tadı yok. Yani en başta bir tat alıyorsun ama sonra tadı yok. Yani boş bir tadı var bence.
Hayır, çok şekerli. Kesinlikle diyet şeyi değil yani.
Kesinlikle bizimle değil.
Evet, biz kullanmıyoruz.
Şimdi bundan sonraki tadacaklarımız iki tanesi Bulgar atıştırmalık, bir tanesi Türkiye'de satılan ama tatmadığımız bir atıştırmalık. Bunları da eklemek istedik.
Bunlar da Türkiye'de satılıyor ama hiç tatmadık ve Bulgar atıştırmalıymış.
Evet. Evet, bunlar Bulgar atıştırmalığı. Adı
Hyper Coca.
Hyper
Hyper Cocoa.
Prestige yazıyor.
Bakalım. Yani çikolatalı gofret gibi bildiğimiz.
Bu Bulgaristan'dan geldi. Kesinlikle Özhan'dan almadım. <laughs>
Ben bunu çok sevdim. Bayağı güzel bu.
Normal yani, sıradan.
Aynen. Sıradan bir gofret yani.
Ama güzel.
Ben de sevdim.
Şimdi adı Hyper, Hyper, Hyper. Böyle bir şey. Ben tadının güzel olacağını düşünüyorum.
Beğendiniz mi?
Evet.
Güzel.
Beğendim.
Hepsini beğendim.
Hepsini beğenmedim.
Bir gurme olarak dördünü de beğendim.
Sırada Webs var. Fındıklı lokum var. Bu normal bütün marketlerde vardır ama herhalde, ama hiç tatmadım ve çok değişik görünüyor fotoğrafı. O yüzden tadalım dedik.
Fotoğraf.
Evet.
Bir gurme olarak 4 çikolatayı da beğendim. Ama kesinlikle siz yemeyin diyetteyseniz 5. de varmış.
Lokumlu.
Oo.
Oo. Dağlı.
İçinde lokum mu var bunun?
Evet, lokumluymuş.
Aa, çok değişik.
Yalnız gitmiyor. Lokum seviyorsanız çok güzel. Ama benim gibi sevmiyorsanız.
İp olmasın diye birleştirmişler.
Tamam. Bunu yemeyin, bu plastik bir şey.
Lokum çok ağırlaştırmış bence. Yemesi çok zor bir şey.
Zorlaştırıyor aynen. Bayağı da katı.
Ben yiyecek olsam bunu yemezdim. Çok beğenmedim ben.
Ben de.
Bu yeniyor mu?
Ben
Alçak.
Şimdi tadacağımız Naya Wafers.
Bu da Bulgar atıştırmalıklarından biri.
Naya.
Bu çok güzelmiş, öyle duyduk.
Bakalım güzel mi gerçekten?
Hayır, Bulgaristan'dan Türkiye'ye olunca yol kat etti ve sadece bizim için, anlatabiliyor muyum?
Bulgaristan'dan geldi.
Biz bu videoyu çekeyim diye konuşamadım.
Çekelim.
Bence sıradan bir gofret.
Çok güzel.
Çok güzel.
<laughs> Falan. Aa, çok güzel.
Ama normal yani, bir şey yok.
Bayağı güzel. Diğerlerinden farklı. Gofreti ince ve çikolatası bayağı fazla. Ben çok beğendim.
Tadı mükemmel.
Ben çok beğendim.
Gerçekten mükemmel.
Yani bunu Herosa'nda bulabilirsiniz. <laughs> Şöyle Herosa'nda bulabilirsiniz.
Yani gerçekten tadı
Maya, ay Naya. Kaç kilo yağ var sen biliyor musun bunda? 30 gram yağ var. Yemiyorum.
Ve video bu kadardı. Umarız beğenmişsinizdir.
Bu tarz videolar hoşunuza gidiyor biliyoruz <laughs> falan.
Ve Aslı ve Eda ile beraber başka videolar ister misiniz? Hoşunuza gitti mi?
Evet.
Aşağıya yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı da unutmayın.
Hepinizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.